Bir şey olur mu hiç?
Ya.
Arda'ya bir şey olur mu hiç?
Fena.
Adam
Ya hayır ya.
Ya bunu mu seçtin ya? Ha bu o kendi gelmiş amına koyayım doğru.
Yarra yedik Ahmet.
Adil. Adil ben sayacağım, tamam mı?
<laughs> Yok yok sus.
Gördün değil
Oğlum
Arda devam Arda.
mi?
map'i nasıl ezberlemiş olabilirsiniz amına koyayım ya? Ananın amına koyayım.
sıkıntı yok. Sen iyi sıralama yaparsan sıkıntı olmaz.
Tamam geçtim Ahmet'im.
İlk turu bitirdim Ahmet, geliyorum.
Helal Adil. Bu kim amına koyayım? Sen nereden gel? Hayır!
Çok iyi.
Tamam birinciyim ben sanırım.
Ya! Ya!
Tamam.
Let's go.
Yes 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 yes. Tamam ikinciyiz
Fark
Oğlum ne oldu?
güzel.
etmez.
4, 5, 6 Allah'ını sikeyim.
Yo orospu çocuğu zombi geri gelmiyor mu lan? Her zaman.
Dönersin ya oradan dönersin
Geliyor.
Böyle döndürebilirim.
dönersin. Niye oradan gidiyorsun oğlum? Dönerdin geri yukarı.
Kanka buradan da dönebilirim.
Ha, mantıklı.
<chuckles>
Ya.
Ana Arda ne diyor lan burada?
Mantıklı yani. Diyecek hiçbir şeyim yok yani mantıklı.
Ahmet boşuna döndü abi Adil zaten.
Amını sikeyim yeter, bıktım yıktım. Aa!
Oynayacağımız oyunu sikeyim ben.
Seslerim.
Ne yapayım Adil'in dikkatini mi dağıtayım amına koyayım?
Adil'i dövüyor
Arabayı
Yarrağımı atıvereyim Adil'e.
hep.
ananı sikeyim.
Aha.
Ananı sikeyim
Hayır.
Hayır ya.
Hadi Burak.
yarrağı yedik hadi.
Tamam birinci olamadılar.
Burak. Burak.
Hayır.
Çok kritik. Hazır mısın?
Ya.
Şimdi bir dakika
Arda
Q ile
dur.
yapabiliriz.
çeviriyorsun Adil.
Arda
Ya o
Q ile.
yapabiliriz.
Dur bir dakika dur.
kadarını biliyoruz kardeşim, ben yavaş yapıyorum mevzu orada.
Bir dakika dur. Belimi kütletiyorum dur.
Adil beni izle <laughs> tamam mı?
Dur esne esne geri Kaan esne geri esne geri.
Şimdi izlesem farklı.
Ha.
Meydan et.
Tamam.
Adil bana bak.
Arda hadi oğlum.
Adil bana bak.
Arda hadi oğlum. Arda çevir oğlum.
Adil bana bak.
Lan ne hangisi yanlış?
Alt alt alt. Adil onu alta götür. Alta götüreceksin onu.
Meten hangisi yanlış?
Onu alta götüreceksin. Diğer parçayı üstteki çevir. Çevir. Tamam koy.
Kaan bitti değil mi şu an bu arada ya?
Onu sola.
Bitti bitti abi. Bitti.
Evet evet sola.
Tamam.
O üste amına koyayım. <laughs> Hayır.
Galiba biriz Burak. Galiba biriz.
Bu tarafa.
Aynen sanırım bir.
Koy. Koy. Onu
Oğlum bu bitmedi mi?
Ama normalde bitince bitti demiyorum. Çok kafa karıştırıcı bir şey.
Evet oğlum bitti diyordu. Çok saçma.
Ne?
Adil birinci.
Nasıl?
Yaşasın amına koyayım.
Lay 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 lay.
Nasıl lan?
Lay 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 lay.
Nasıl lan?
Adil beni kurtar.
Aga.
Ne yapsın?
Ne yapsın oğlum adam?
Dua mı etsin?